Dünyanın muck diving kategorisinde makro olarak adlandırılan birkaç santimetrelik küçük deniz canlıları için belki de en önde gelen dalış merkezi olan Lembeh'teyiz. Endonezya'nın Kuzeydoğu Sulawesi bölgesinde yer alan bu boğaz, Bitung limanına komşudur. Maalesef hem bu limanı kullanan büyük kargo gemilerinin atıkları hem de çevrede yaşayanların bilinçsizliği sonucu Lembeh'te ilk fark edilen çevre kirliliği olmaktadır. Hem suyun üstündeki hem de altındaki naylon torbalar, plastikler ve diğer atıklar, deniz tabanının koyu volkanik kumuyla karışınca dalgıçlar için görüş mesafesini sınırlandırmaktadır. Yavaş hareketlerle su altında kum kaldırmadan ilerleyip, gözlerimiz de su altının karanlığına alışınca, Lembeh'in büyüleyici güzelliği önümüze seriliyor. İlk dikkatimizi çeken parlak renkleriyle resifler oluyor. Adeta bir sualtı bahçesinde dolaşıyoruz. Daha yakından bakınca resiflerin üzerleri, araları ve hatta volkanik kumun yüzeyi makro dediğimiz küçük canlılarla dolu. Burası dünyanın gerçekten de muck diving başkenti. Tropik dalış merkezlerinde görmeye alışık olduğumuz anemonlarda yaşayan palyaço balıklarına Lembeh'te kardinal balıkları eşlik ediyor. Dişi kardinal balıklarının yumurtalarını erkek kardinallerin ağızlarında neredeyse otuz gün taşıdığını öğrenerek şaşırıyoruz.
İstilacı aslan balıklarına Lembeh'te de rastlıyoruz. Göz alıcı görünümlerinin yanı sıra bu etoburların biyolojik çeşitliliğe negatif etkisini unutmamalıyız. Adeta dans eden deniz atlarını, kendilerini kestanelerin altında saklayan ya da deniz analarını sırtında taşıyan yengeçleri, renk değiştirip kendilerini kamufle ederken avlanan gösterişli mürekkep balıklarını seyredebilirsiniz. Kamuflaj deyince ahtapotlardan bahsetmemek olmaz. Hindistan cevizi kabuğu ahtapotu, avlanırken saklanmak için midye kabuklarının içinde pusu kurar. Lembeh'in bir diğer meşhur ev sahibi de şüphesiz kurbağa balığıdır.
Bunların içinde en eşsiz olanıysa tüylü kurbağa balığıdır. Adeta bir saç yumağı gibi olan görüntüsü onu düşmanlarından saklamaktadır. Makro dalışa gidip deniz tavşanlarını görmeden olmaz. Lembeh bu açıdan da oldukça zengin bir dalış merkezidir. Suda sürüklenen yapraklar gördüğünüzü düşündüğünüzde dikkatli bakmanızda fayda vardır. Çünkü bunların çoğu hayalet boru balıkları olabilir. Lembeh, sürprizlerle dolu bir dalış merkezi. Biyoçeşitlilik açısından eşsiz. Umarız bilinçli bir yaklaşımla bizden sonraki nesiller de bu güzelliği yaşayabilir.